Isparta Şehir Hastanesi Acil Servis Bölümünde görevli doktor kalabalık yapılmaması için uyarıda bulununca bir hasta yakını tarafından darp edildi. Saldırı anı güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. İddiaya göre OM yakınlarıyla birlikte oğlunu hastaneye getirdi. Bu sırada Doktor Baki Ünlü hasta yakınlarını içeride kalabalık bir şekilde beklemeyelim diyerek uyardı. Bu uyarının ardından baba Doktor Ünlü'ye yumruklu saldırıda bulundu. Olay sırasında acil serviste beyaz kod alarmı verildi. Güvenlik görevlilerinin araya girmesiyle saldırgan olay yerinden uzaklaştırıldı. Kameraya yansıyan olayda Doktor Baki Ünlü darp raporu alarak saldırgan hakkında şikayetçi oldu. Polis tarafından gözaltına alınan şahsın emniyetteki işlemlerinin sürdüğü öğrenildi.